Haldun Bey, hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi e, haberimizde izlediğiniz kömürle elektrik üretimi. Türkiye için e, en önemli sorun hem e, yurt dışındaki kredi derecelendirme kuruluşlarından hem finans kuruluşlarından e, Türkiye'nin yumuşak karnı olarak cari açık gösteriliyor. Ve cari açıkta da en önemli e, oradaki kaynaksa enerjiden gelen e, gider, enerjiye ve harcadığımız para. Türkiye'nin e, petrol ve doğalgaz konusunda yetersiz olduğunu biliyoruz. Türkiye'de petrol ve doğalgaz e, çık üretilmiyor. Diğer taraftan yerli kaynaklar var. Yerli kaynakların da kullanılması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de kömür. Türkiye e, kömürü e, yeterli derecede kullanabiliyor mu?
Şimdi Türkiye genel itibariyle kömür zengini bir ülke. Ee, dünya ortalamasına baktığımızda, yani dünya genelinde kömürden elektrik etme, elektrik elde etme oranı dünya ortalamasında yüzde kırklar civarında. yüzde kırk bir veya yüzde kırk iki civarında olması lazım. Türkiye ortalaması iki bin on bir verilerine baktığımızda yüzde yirmi dokuz civarında. Yani dolayısıyla biz yani yüzde on kadar daha düşük, dünyadan daha az kömürden elektrik elde ediyoruz.
Yarısı. Hı hı.
Hele hele bazı ülkelere baktığımızda mesela Moğolistan'dan elektrik elde etme oranı yüzde doksan sekiz civarında. Güney Afrika'da yüzde doksan dörtlerde dolaşıyor bu oran. Polonya ve Çin'de yüzde seksenlerin üzerinde. Avustralya yüzde yetmiş civarında. Hindistan yüzde yetmiş civarında. İsrail yüzde altmış civarında. İndonezya, Endonezya ve Amerika yine yüzde kırkların üzerinde. Avrupa ülkelerine baktığımızda mesela Almanya yüzde kırk üç civarında, yüzde kırk üç oranlarında kömürden elektrik elde ediyor.
Bizim kömürümüz mü yok? Yani niye bu kadar e, üretmiyoruz? E, Avrupa'da, Amerika'da böyle bir üretim varken, dünyada yüzde kırkların üzerinde üretim varken, kömürlü elektrik üretimi varken?
Yani Türkiye'de kömür fazlasıyla var. Yani kömür rezervlerimizin az olduğundan kaynaklanan bir şey değil bu.
Hı hı.
E, genel itibariyle şimdiye kadar e, yani son dört beş sene öncesine baktığımızda kömürle alakalı veya yerel kaynaklardan e, elektrik elde etme, enerji elde etme ile alakalı maalesef e, negatif bir kampanya vardı diyebiliriz.
Hı hı.
Fakat e, yani Sayın Taner Yıldız Bakanımız, E P D K, ondan sonra bakanlığımız, Enerji Bakanlığımız genel itibariyle e, yerli kaynaklardan enerji elde etme ile alakalı çok ciddi atılımlar yaptılar. Yani Türkiye genel itibariyle bir enerji koridoru olmayı hedefliyor. E, bu enerji koridoru olabilmek için de gerek yerli kaynaklardan elektrik üretiminin artırılması, gerekse işte dünyanın en zengin enerji kaynaklarının Türkiye'nin doğusunda bulunuyor olması. Malumunuz yani yüzde yetmiş oranında dünya enerji kaynakları Türkiye'nin doğusunda.
Hı hı.
Hazar bölgesi ve Orta Doğu kaynaklı olarak baktığımızda bu kaynakların Türkiye üzerinden dünyanın en büyük pazarı olan, yani yüzde on yedi dünya enerjisinin yüzde on yedisini kullanan ve yüzde ikisini üreten e, Avrupa'ya baktı, Avrupa'ya naklini düşündüğümüzde, öte yandan Türkiye'deki E, enerji ihtiyacı da sürekli artıyor. Yani dünyada enerji ihtiyacı en çok artan ikinci ülke Çin'den sonra Türkiye. Dolayısıyla Türkiye enerji koridoru olmak istiyorsa, e, ekonomisini geliştirmek istiyorsa ki yani son on yılda e, gayri safi milli hafız, hasılamız yüzde dört kat arttı. Hı hı. Yine son on yılda enerji olan ihtiyacımız yüzde altmış oranında arttı. E, Türkiye iki bin yirmi itibariyle, iki bin yirmi üç itibariyle dünyanın en büyük ilk on ekonomisine girmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla bir yerli kaynaklarımızı fazlasıyla kullanmak durumundayız. İkincisi e, doğumuzda olan enerji kaynaklarını e, maksimum derecede Türkiye üzerinden pazarlara açmalıyız ve kendi e, kendi ihtiyacımız için de kullanıp elektrik fiyatını düşürmek durumundayız.
Yani Türkiye ekonomisi büyüyor, daha fazla enerjiye ihtiyacı var her geçen dönem.
Evet.
Ee, diğer taraftan maliyetleri düşürmeye çalışıyoruz. Hem vatandaş olarak daha az enerjiye para harcamak istiyoruz.
Evet.
Hem de devlet olarak da cari açığımızı e, engellemek istiyoruz. Yani Türkiye'nin cari açığını engellemek istiyoruz. Orada da tabii ki e, yerli kaynakların kullanılması e, önem kazanıyor. E, peki e, kömüre niye sıcak bakılmıyor Türkiye'de?
Şimdi yani genel itibariyle biraz evvel de hani çok genel olarak söylediğim gibi yani Türkiye'nin yerel enerji kaynakları ile alakalı bu işte kömür olsun, yani sudan elde edilen elektrik kaynakları olsun veya işte yenilenebilir enerji gibi birçok kaynak olsun. Genel itibariyle buna karşı Türkiye'de e, negatif bir yaklaşım var. Yani bu bakanlık açısından değil, yani genel itibariyle kamuoyunda işte herhangi bir hidroelektrik santraline bakıyoruz. Kö- köylüler e, bir araya gelmişler ve hidroelektrik santrali ile alakalı maalesef böyle bir şey var. Karşı gelme durumu söz konusu.
Tabii ki çevreye çok duyarlı olmak gerekiyor. Enerji Bakanı da bunu zaten sık sık söylüyor. Yani evet.
Ona katılıyorum, yani çevre konusunda hassasiyetimiz sonuna kadar devam etmeli.
Evet yani
Şunu da unutmamak lazım. E, yani çevreye hassasiyet devam etmeli. Aynı zamanda ülke ekonomisi gelişmek durumunda. Yani ülke...
evet yani ikisinin paralel gitmesi lazım ki çünkü e, çevre çok önemli. Geleceğe, e, gelecekte bizim en büyük mirasımız çevre olacak. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Enerji Bakanı da zaten o konuda sık sık e, vurguluyor e, çevre konusundaki hassasiyeti, önceliğimiz çevre diye.
Evet. Gözden kaçan tek bir konu var orada. O da gerek nükleer enerji, nükleerden e, enerji üretme e, teknikleri olsun, gerekse işte diğer kaynaklardan elektrik üretme teknikleri olsun. Bundan on yıl öncesiyle mukayese ettiğimizde çevreye çok daha duyarlı elektrik üretme teknikleri söz konusu. Dolayısıyla teknoloji gelişti, algıda sorun var.
Evet yani aslında algıda bir e, evet teknolojinin algıda sorun var.
Kastettiğim şey bu.
Teknolojinin e, hangi düzeye geldiği konusunda galiba bir bilin, e, bilinçsizlik var belki. E, yani hala eski teknolojilerle ve eski yöntemlerle e, üretim yapılıyor şeklinde bir algı var.
Evet.
O algının belki düzeltilmesi gerekiyor.
Ki şöyle bir şey de söz konusu, Almanya'ya baktığımızda, işte Almanya'da nükleerden elektrik üretme tesislerine baktığımızda bunların birçoğu kapatılıyor.
İşte yani yorum yapılırken yani Almanya işte çevreye duyarlı olduğu için kapatıyor gibi yanlış algılar söz konusu. Aslında o nükleer enerji, nükleer santrallerin ömrü dolduğu için kapatıyorlar. Öte yandan dibimizde Ermenistan'a baktığımızda Ermenistan'da bir tane nükleer santral var. Ee, yani bizim e, yani çevre güvenliği, insan sağlığı olarak ikinci bir Çernobil olma ihtimali de söz konusu.
Evet.
Fakat buna rağmen en büyük ekonomilerden birisi olan Türkiye'de işte nükleerle alakalı yeni yeni adım attık. Öte yandan işte bahsetmiş olduğunuz gibi kömürle alakalı atılması gereken atımlar yeni yeni atılmaya başlandı.
Peki Hazar Forumu e, bir önemli zirvede e, İstanbul'da bu akşam başlıyor değil mi? Önce bir e, kimler katılacak, e, katılımcılar kimler ve e, neler konuşulacak bu forumda?
Evet, bu akşam başlıyor. E, Hazar Forumu'nun üçüncüsünü bu akşam, e, bu, yani üçüncüsü bu akşam başlayacak. Teması e, Hazar'ın tanımlanması, üst teması. Altında üç tane panelimiz olacak. Bu panellerden birincisi ekonomik entegrasyon, yani geniş Hazar bölgesindeki ekonomik entegrasyon ve ekonominin gelişmesi. Orada e, Gümrük Bakanımız Hayati Yazıcı var. E, Azerbaycan e, Petrol Fonu'ndan sorumlu başkan var. Yine Avrupalı enerji firmalarının üst düzey temsilcileri ve e, Gürcistan ve Azerbaycan'ın üst düzey e, yöneticiler olacak. Ve geniş Hazar bölgesindeki ekonomik çeşitlendirmeyi konuşacağız. Bunun içinde malumunuz hidrokarbon yatakları zengin olan ülkelerden bahsediyoruz. Gelir kaynakları ağırlıklı olarak petrole ve doğalgaza dayalı. Buradan elde ettikleri gerili, geliri e, diğer e, kaynaklara aktarması, ekonomik çeşitlilik, e, oralardaki borsa e, ve e, kapital marketlerinin geliştirilmesi gibi konular masaya yatırılacak birinci panelimizde.
Sadece enerji yok ama değil mi bunun içinde? Ulaştırma da var sanırım bu forumun içinde.
Ulaştırma da var. Bizim ertesi gün yani ayın beşinde yarın iki ayrı panelimiz olacak. Bu paneller, bu panellerden bir tanesi orta koridorun yani İpek Yolu'nun tekrardan canlandırılması. Bu İpek Yolu'nun tekrardan canlandırılmasında iki tane bacak eksikti. Bunlardan bir tanesi Marmaray'dı ki yirmi dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın katılımıyla Marmaray açıldı. Marmaray'ı sadece Türkiye, İstanbul'un ihtiyaçlarını çözen bir metro hattı olarak düşünmemek lazım. Onun diğer diğer bacağı, eksik olan diğer bacağı Bakü-Tiflis-Kars demiryolu. iki bin on dördün üçüncü çeyreğinde sekiz yüz yirmi altı kilometre olan bu üç ülkeyi bir araya bağlayan, ama sadece üç ülkeyi bağlamakla kalmıyor. Şangay'dan Avrupa'ya kadar normalde otuz altı saatte e, ulaşılırken demiryolu hattıyla e, Bakü-Tiflis-Kars'ın tamamlanmasıyla bu on üç saate kadar düşecek. Dolayısıyla ulaştırmayı da konuşacağız. Diğer bir panelde de Güney Gaz Koridoru'nu, yani Türkiye ve Azerbaycan'ın liderliğine başlamış olan e, Başbakanımızın TANAP projesini, Avrupa'daki devamı olan Trans-Adriatic Pipeline'ın Avrupa enerji güvenliğine olan katkıları artı Türkiye'ye olan katkılarını geniş bir şekilde masaya yatıracağız.
TANAP.
Önemli konuklarımız var. İçişleri Bakanımız Muammer Güler, Enerji Bakanımız Taner Yıldız, Ee, yine Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan, Arnavutluk'tan, Slovenya'dan, Romanya'dan, Avrupa'dan bakanların, e, Ulaştırma Bakanları, Enerji Bakanları, Dışişleri Bakanları ve yardımcıları e, şeklinde çok üst düzey bir katılım söz konusu.
Peki Türkiye Enerji Koridoru oldu mu, oluyor mu?
Türkiye Enerji Koridoru oluyor, olma yolunda hızla ilerliyor.
E, çevre ülkelerle olan ilişkiler e, güvenli bir şekilde ilerlediğinde, yani sorunlarımız e, olmadığı zaman içerideki e, işte politikalar daha enerji koridoru olma yönünde adımlar atıldığı zaman enerji koridoru olacaktır Türkiye'ye.
Peki enerji koridoru olursak maliyetler düşecek mi? Yani cebimizden daha az bir para mı çıkacak?
Mutlaka düşecek. Mutlaka düşecek. Yani bunu şöyle de düşünebiliriz. İşte İran'a B M daimi B M Güvenlik Konseyi daimi temsilcileri arasında alınan kararla İran'a uygulanan ambargolar azaltıldı.
Hı hı.
Bu ambargoların azaltılması ile e, yani İran gazı da artık dünya piyasasına çıkma ihtimali var. Eğer çıkarsa, yani Kuzey Irak'ta da malumunuz yani iki bin on yedi itibariyle on milyar metreküplük doğal gazın Türkiye'ye girmesi söz konusu. En ucuz kaynaklar işte Hazar bölgesinde, Azerbaycan'da ve Orta Doğu'da. Bunlar Türkiye üzerinden Avrupa'ya ve Türkiye'ye akarsa mutlaka vatandaşımızın faturasına da olumlu yönde yansıyacaktır.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, Türkiye'nin enerji politikalarını, kömürle elektrik e, üretimini ve tabii ki e, bugün e, başlayacak Hazar Forumu'nu konuştuk. E, İstanbul'da dört beş Aralık'ta e, olacak e, Hazar Forumu ve önemli isimler e, katılacak. E, enerji ve ulaştırma temelli önemli ve kilit projeler masaya yatırılacak diyoruz. E, evet, e, saat on bir otuz beşte piyasalardaki ve ekonomideki gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.